Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Brigador Armored Edition adlı bir oyuna bakış atıyoruz. Umarım beğenir, umarım da keyif alırsınız ve beraber olursunuz. Öncelikle campaign moduna biraz bakınacağız. Campaign modu gördüğünüz gibi uzun. Ben 1-2 mod oynayacağım falan böyle. Hikayesi çok da böyle umursanacak bir oyun mu? Oyun oynayıp geçmek modunda böyle daha da oynat, kendini kaptır git şeklinde bir oyun. Umarım zevk alırsınız. Böyle garip bir görüntü tarzı var. Garip gelebilir size oyun.
Great leader is dead.
Şimdi lider öldü. Ne oynayacağını oyunu.
Solo Nobre must fall.
Sonra burada düşmeli.
Remove the mark target to accept contract.
Hedefleri kaldır. Kontratı onayla tamamla.
Welcome, Brigador.
Brigador hoş geldin. Yeterli açıyı değiştirebiliyoruz. Şimdi böyle başladı oyuna. Başlangıç tanıtım tarzında başlangıç bir şeydi bu. Oyun nereli bir anlayın diye bekliyor. Uzun zaman önce küçük bir grup Nova Escaritio nasıl bilmiyorum. İşte Povoz'da işte güçlendiler. Oraya yerleştiler. Başkenti Nova Solo oldu. Nobre başkenti şeyin. Koloninin işte koloni yaşıyor burada. Güçlüler falan mükemmel bir hikaye var. Sonra işte büyük lider orayı kapattı. Merkez işte geliştirdi etti şehri. Bir donattı işte ekonomisini geliştirdi falan böyle. Bayağı güçlendi etti. Tekel oldu, böyle aşırı güçlü bir şey oldu diyor. Biz onu devirmeye çalışıyoruz bir nevi. Şimdi beginner fall. Yani başlangıçta düşüş göreceğiz şimdi burada. Peki burada biz görevimiz bu. İşte bunları hallet bitir gel falan diye anlatıyor. Böyle çok daha detaylı hikayesi böyle mi bilemedim. Bilemedim. Onun olduğum için biraz da böyle geçiyor hikaye, çok daha okumuyorum.
Ha, buraya gelmem lazımmış. Bunlar beni bilgilendirecek ha. Böyle. Farklı bir kafası var oyun dediğim gibi. Buna oturmam gerekiyor her seferinde. Tamam. Buraya gelince tamam, anladım ben onu. Anladım ben onu. Ha, böyle parçalasın burayı. Bak sağ ile sağ, sola sola ikisinin hakimiyetinde bazı şeylerden basabilirsin. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Böyle eski tip mecha oyunları vardı böyle eskiden oynadığımız. Hatırlıyorum ben yani olarak. Tam onları anımsattı bana. Eski oyunları anımsattı, böyle bir mutluluk verdi bana. Çocukluğuma gittim bir nevi bu oyunlarla. Sen ne düşünüyor musunuz? Görev tamamlandı. Tamam, çıkabiliriz artık. Yani ciddi manada çocukluğuma götüren bir oyun oldu beni. Çünkü küçükken böyle mekalar ne bileyim daha göz önünde ön planda daha çok yer bulurlardı. Oyunlarda falan böyle daha çok yer bulurlardı. Hatırlıyorum ben o zaman daha çok oynardım tarz oyunları küçükken. Şimdi o kadar mekalar böyle ön plana çıkmıyor. Fakat öyle ön plana çıkmıyor şimdi de. Gerçi her dönemin türü tadı başka oluyor, ayrı mevzu da. Think it over it. Okumayı neyse durduruyorum hikayeyi görmek isteyenler için. Tam böyle kameranın ucuna kapatıyor kapatmıyorsa. Peki karakterimizi geliştirmemiz bir şey var mı mesela şuna basalım dedim. Bir geri geleceğim. Şu yokmuş gerçi burada. Türkçesi var mı? Türkçesi yoktur oyunun tabii ki. Hiç bakmadım buna ama devam campaign'e. Ağları bitirelim o zaman. Bakalım ağlara sonra sonuna gelebiliriz gibi yani. Çünkü çok basit benzer şey yapıyorsun. Sıkılır mısınız bilmiyorum izleyenler. Konuşmak istemiyorum.
Yani böyle tam parçalanması falan çok eski oyunlar kafasında geldiğinden biraz da beni böyle cezbetti, mutlu etti. Çocukluğuma dönmüş gibi oldum bir nevi. Bu arabaların tipleri falan böyle şunlar böyle parçalanması falan. Hani o zamana göre görsellik gene daha iyi ama oynamakta zaman ama böyle bir eski tadı verdi. O beni bir mutlu etti. Bir olarak buraya gitmem gerekiyor bir şekilde. Tamam. Tam parçalanması çok güzel bu arada ya. Yani ne yapacağımızı, nasıl oynayacağımızı tam oynanışı anlatıyor. Hemen biraz daha oyun içinde kendinizi kaptırabilirsiniz belki umuduyla şey yapıyorum burada. Sessiz kalıp oynanışa odaklanıyorum. Yani toplayalım, toplayalım. Nihat aşağı. Uğraşma, bir öl gel. Görevimiz bitti. Çekmemiz gerekiyor. Diğer çalışı nerede? Buradan, tamam. Yani buradan yürümek gerektiğini bilemedik. Uğraştırma beni. Öl bakayım. Yeşil kapı işareti gördüğün yerde çıkışa doğru gidersin diyor bize. Tamam, gideriz abi, sıkıntı yok. Diyoruz para nerede harcayacağız mesela? Bayağı para biriktiriyoruz. 1537 mi artık? 1 milyon 537 bin mi artık anlamadım. Gerçi 1 milyon küsür, 1 milyon küsür, 1 milyon küsür, tamam emin olduk. A3'de oynuyor. A3, A2 bölüm daha oynayalım sonrasında. Bakalım istiyor. Blue sağ ama kırmızı sol gibi anlatıyor bize.
Güzel parçalanması çok güzel. Zevk veriyor böyle. Gene mi gitmem gerekiyor? Tam doğup gideceğiz gene. Devam yürümeye. Tamamdır, devam. Bam bam bam. Ha, aferin bana, ben gaza geldim. Fazla fazla mermi harcadım burada. He, bu beni zattı tat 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 tat. Tamam. Yana şöyle bunu, tamam. Öl bakayım. Buradan geçeceğiz. Tamam, buraya ben mermi harcamayacağım. Mermi tutmaya çalışacağım olabildiğince. Hadi gidin güle güle. Görevimiz bitti. Kapıdan çıkacağız, gideceğiz. Haydi güzelim nim nim şeker ezelim lim lim bataşa. Vaka. Hadi güle güle. Böylelikle bir bölümden sonuna geldik. Tamamdır.
Yani daha da ilerlemeyeceğim. A3, A4 falan böyle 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 ilerliyor. Benzer hareketler, benzer şekiller, benzer şeyler. Freelance var, freelance var zaten freelance. Freelance harita falan mı açabiliyoruz? Buna da bakacağım mesela. Meraktan. Bir pilotumuz bu olsun mesela. Aracımız hemen katlanabiliyoruz falan böyle. Yeni araç alabiliyoruz. Bunları göstereyim en azından oynanışı dair. Bize yapmasak bile görürsünüz bunları. Bunları böyle buradan adam da seçebiliyoruz. Pilotumuzu, aracımızı. Böyle bir oyun. Umarım zevk almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Brigador Armored Up böyle bir oyundu. Şu an zevk almışsınızdır. Brigador Up Armored, pardon yanlış söyledim oyunun adını. Size teşekkür ederim. Oyun böyleydi. Yani beni küçüklüğüme götürdü birazcık. Çünkü çocukken ben böyle oyunların, böyle robot oyunlarını, mecha oyunlarını çok hatırlardım, görürdüm. Böyle bir zevk, bir mutluluk verdi. Yalan yok. O konuda yalan söyleyemeyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenebilir. Kesin şahit hala bırakalım aşağıdan olabilirsiniz. Farklı farklı video yeniden bir oyuncuya da kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.